Ben de e, iki bin yılında yazmış olduğum, Dünya Kadınlar Günü için yazmış olduğum bir şiirimi sizlere takdim etmek istiyorum. Selam olsun sizlere. Kızlar, gelinler, bacım, cennet kokulu anam, eşim, gönül ilacım. Dünyamızdır kadınlar hayatın her yerinden. Her türlü güzelliktir düşünürsen derinden. Eksik etek deyip de sakın yabana atma. Balkan'da, Sakarya'da savaştı Kara Fatma. Her zaman baş tacıdır sevdam, çiçeğim, canım. Hepimiz eriz demiş Tayyar Rahmiye Hanım. Kavmiyle cephane taşımış, sonu acı. Kadına, kadınlara örnek Şerife bacı. Cesurdur, cefalıdır Anadolu kadını. Böylelikle tarihe yazdırmıştır adını. İçimizde yaşıyor, bilin nene hatunlar. Kadını anlatmaya yeter mi bütün bunlar? Ben böyle kadınların öperim ellerinden. Size buket getirdim şebinin güllerinden. İleriye bakarken düşünmek gerek dünü. Hepinize kutlu olsun Dünya Kadınlar Günü. Teşekkür ederim.